İçimde bir derdim var, çok gizli der gibisin. Dudaktan değil kalpten, haydi sor der gibisin. Gözlerinde bir hüzün, ıslak koyu gölgeler, dudaktan değil kalpten, haydi sor der gibisin. Anlat bana derdini, gizleme artık Linda. Bütün dertlerin yıkanacak gözyaşlarında. Yerini neşeler alacak pınarlarında. Dudaktan değil kalpten, haydi sor der gibisin. Derdini kendi derdim sayacağıma inan. Alıp senin kalbinden yakacağıma inan. Yerine sevinçleri koyacağıma inan. Dudaktan değil kalpten, haydi sor der gibisin. Dertlerine dert geçmez şemsiye olacağım. Kederlerini alıp denize atacağım. O zaman seni her gün güllere boğacağım. Dudaktan değil kalpten, haydi sor der gibisin.